Merhaba sevgili koçlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu hafta neler oluyor diye baktığımızda sizin için gerçekten tatlı kartlar geldi. Yani öyle kötü kartlar gelmedi ve sıklıkla tılsım kartı geliyor. Muhtemelen iş güçle ilgili bir konudur, bir temadır diye düşünüyorum bu haftanızın ana teması. Ne oluyor dediğimizde güneş kartı geldi. Ya bence kendinizi çok rahat hissedeceğiniz, böyle çocuklar gibi sevineceğiniz bir şey gerçekleşiyormuş ve siz de böyle mutlu oluyormuşsunuz gibi bir enerji var. Ya öyle bir olay gerçekleşiyor bu hafta. Sizin tepkiniz de kılıç onlusuyla çıkıyor. Ya sanki orada bir kutlama var ve bir süredir beklenen bir şeymiş gibi geliyor enerji olarak bana. Tepki olarak kılıç onlusuyla tepki veriyorsunuz ve kılıç onlusu bir döngünün kapanması ve bitmesiyle ilgili bir kart arkadaşlar. Kapanan döngü neymiş, onun için bir kart çekeceğim. Kupa Kraliçesi çıktı. Kapanan döngü muhtemelen duygularınızla ilgili bir mesele olabilir. Kupa Kraliçesi yani bana daha çok anne vibe'ı verdi ama belki hani bir ilişkiniz vesaire falan varsa onunla da ilgili olabilir. Ama sanki böyle çocukluğunuzdan getirdiğiniz, hani burada da zaten güneşteki çocuk da çok dikkatimi çekiyor. Belki hani çocukluktan itibaren getirdiğiniz bazı düşünce kalıpları olmuş olabilir. Bunların artık bitiyor olmasıyla ilgili bir kart ve artık tamamen kapanıyor. Yani artık eski koçun yerini yeni bir koç alıyormuş gibi. Zaten Satürn de koça geçtiği için artık bir devrin sonu geliyor ve yeni bir devir başlıyor gibi düşünebiliriz bunu. Bunlar daha çok Kupa Kraliçesi temalı. Yani duygular olabilir, bağlar olabilir. Yani ilişkilerinizle ilgili olabilir. Ama buradan daha çok anne vibe'ı alıyorum. Yani sanki annenizle ilgili çocuklukta edinmiş olduğunuz o deneyimlerin artık ya da ne bileyim annenizden öğrendiğiniz o bazı şeylerin artık yeterli olmadığını ve size zarar verdiğini, o bilgilerle hayata artık devam edemeyeceğinizi öğreniyormuşsunuz gibi bir enerji alıyorum. Karşınızdaki şey ya da durum nedir diye baktığımda Kılıç Kralı çıkıyor. Ki zaten tahmin edebiliyoruz. Yani hani siz kılıç onlusuyla tepki veriyorsunuz. Çünkü ya karşınızdaki kişi kılıç kralıyla tepki veriyor. Önceden anladığım kadarıyla hani kupa kraliçesi falan da çıktığı için belki biraz daha duygusal, belki biraz daha bağ geliştirmek isteyerek ilerlemiş olabilirsiniz bazı işlerinizde ya da durumlarda.
Ama sanki artık bu bağ kurarak ya da ne bileyim orada bir duygusal bağ geliştirerek ya da hep yaptığınız o şeyleri yaparak artık sürecin ilerlemediğini, orada bir sertliğin ve işte karşınızdaki insanların biraz sert olması, net olması, dediğim dedik olması gibi özellikleri olabilir ve artık hani onların karşısında çok da dik duramıyor olabilirsiniz. Yani ben bunu düşünüyorum ve bunu yapıyorum, işte yaptığım şey budur. Ya sanki orada koç özellikleri pek sergilenemiyormuş gibi. Bunu istedim ve bunu yaptım der sıklıkla koç. Bunu yapıyorum, direkt yapar hatta. Demez, demeden yapar ama karşınızda sanki kılıç kralıyla bir dakika hop dur nasıl onu yapıyorsun falan diyen biri var sanki. Ve siz de artık hani bu tepkinin, bu davranış şeklinin devam etmeyeceğine karar veriyorsunuz ve bu davranış şeklinizin de çocukluktan itibaren sizinle birlikte gelen bir davranış olduğunun farkına varıyorsunuz sanki bu hafta. İçsel olarak ne düşünüyorsunuz diye, nasıl hissediyorsunuz diye baktığımda tılsım kahyası çıktı. Bence içsel olarak bunu fark ediyor olmak size iyi geliyor arkadaşlar. Çünkü en azından nereden başlayacağınızı, neyi toparlayacağınızı, neyi yapmanız ya da yapmamanız gerektiğini anlamış görünüyorsunuz. Ve tılsım kahyası olduğu için muhtemelen hani duygular falan çıkmıştı ya, hani biz de içsel kısma baktığımızda ve muhtemelen bunun üzerine çalışacaksınız gibi görünüyor. Yani duygusal olarak bir esneklik ya da ne bileyim bir değişim, o tavırlardaki değişim falan söz konusu olabilir. Ya tüm bu olanlar aslında nedir? Nedir gerçekten aslında olan diye baktığımızda tılsım onlusu kartı çıkıyor. Orada da yine bir tamamlanma var koçlar. Bu da yine burada mavi saçlı anne çok dikkatimi çekiyor bu karttaki. Bir de yaşlı kadın çok dikkatimi çekiyor. O yüzden ya bence yine asıl olan şey hani artık sadece zihinsel bir yerde değil de hayatınızda da sanki belli başlı değişikliklere gidecekmişsiniz gibi. Eski koç sanki böyle arkada kalacak ve evet yeniden bir koç oluşturuyoruz. Ve bu koç şöyle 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 diyecekmişsiniz gibi bir enerji alıyorum burada. Tavsiye kartı seçelim. Koç ne yapmalı? Bir dakika. Kupa beşlisi. Yani eğer yas tutabiliyorsanız bu yitip giden şeyler için yas tutabilirsiniz arkadaşlar. Yani eğer bu bir şeylerin bitiyor olması sizi üzüyorsa üzülebilirsiniz. Yani yas tutmanız gerekiyorsa yas tutulmalı diyor. Ne yapmamalı diye kart çekelim. İlk kartımız geldi. Kupa dokuzlusu ve aşıklar kartı geldi arkadaşlar. Ne yapmamalısınız?
Yani öncelikle duyguları düzenlemeye çalışmamanız gerekiyor. Yani mesela üzgünken ya muhtemelen bir değişimin içerisinden geçeceksiniz. Yani bu hafta için bakıyoruz gerçi. Ama bu biraz daha uzun soluklu olabilirmiş gibi geliyor. Yorumları acaba haftalık değil de genel olarak mı baksam diye düşünüyorum. Çünkü haftalık çok kapsayıcı oluyor ama bazen yorumlar çok daha genel çıkıyor. Ama bu haftalık da haftalık yapayım. Sonrasında genel olarak atayım her hafta. Çünkü bayağı sanki bu yorumda biraz daha böyle uzun bir süreci kapsayacakmış enerjisi alıyorum bu durumun. Ya da bir süredir zaten devam eden bir süreciniz varmış. Yani ne yapmayın diyor size. Aşıklar kartıyla ve kupa dokuzlusuyla yani üzgünseniz eğer o üzgün olma halinizi, o duyguyu yaşayın. Yani üzgünseniz hemen o duyguyu düzeltmeye ve düzenlemeye çalışmayın diyor. Aşıklar kartıyla da hemen böyle nasıl desem üzgün olduğunuzda hemen ötekilerle birlikte bir araya gelip o duygunuzu yine bastırmayın. Yani o duygudan kaçmayın. Orada bir üzüntü, çünkü kupa beşlisi biraz üzülmeyle ilgili bir kart. Yasla ilgili bir kart. Orada üzüldüğünüz bir şey varsa, bir hayal kırıklığınız varsa o hayal kırıklığınızın farkına varın ya, onu görmezden gelmeyin diyor kartlar. Yani onu bilin, onu görün diyor. Açılımınız böyleydi koçlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz telefon numaram açıklama kısmında yer alıyor. Oradan WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bir de arkadaşlar hype özelliği geldi. Yorumlar kısmında yer alıyor. Beni hype'larsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.